Lan dur, yanlış oldu. Bu oyunda gerçekten mantık sıfır ya. Buyur kardeşim gel. Kanka tut. Ne? He? Mantık aramayacaksın chat. Boş ver. Mantık arama. Siktir et chat. Mantık arama bas. No mantık, let's go. Ya şu skin'i de getirdiler. Herkesin tipi aynı artık oyunda. Geri götürsünler.
Okey. Harika. Mükemmel. Fevkalade. İyi loot. Su da alayım. Eksik bir şeyim var mı? Yok gibi. Bombam var. Smoke'um yok. Oğlum orada başka biri mi var yoksa bu beni mi arıyordu? Şu garaj mıydı? Değildi. Burada bir tane garaj vardı sanki araba olan. Yok. Ay, ay. Abi pusuculara nasıl dikkat edeceksin ki işte gördünüz bir önceki maç. İmkansız. Bu oyunda pusucuyu ölmemek için koşmamanız lazım arkadaşlar. Mesela bakayım Circle'a. Circle'da değilim. Mecbur koşacağım. Circle'daysanız olduğunuz yerde oturup beklemeniz gerekiyor. Başka hiçbir ihtimal yok. Abi adam az önce ya ben kabak gibi adamın ekranındayım ama benim ekranımda adam yok. Ulan dönmüş bir daha çalının içinde. Ya şu çalının içine girse mesela görmüyorsun ki adamı. İğrenç herifler ya. Bari çalının içinde hareket ettiği zaman adam bir hışırtı gelsin. Yok öyle bir şey eklemez P U B G. Bir, beyinleri yetmez onu eklemeye. İki, istemezler böyle bir şey. O zaman ben vururum o adamları. Benim diğer adamları vurmamı istemiyorlar. Yani bu oyunu iyi oynayan adamlar kötü oynayan adamları vursun istemiyor P U B G arkadaşlar. Bu casual oyuncu dediğimiz böyle arada sırada bu oyuna giren adamların oyunda tutulması için böyle bir strateji belirliyor genelde oyun firmaları. Bu M R sistemlerinin, M M R sistemlerinin sebebi de o zaten. Matchmaking, ranking dedikleri. Mesela sizi iyi oyuncularla eşleştirmeye çalışıyor ya oyun. Mesela Call of Duty öyle galiba. Mesela C O D neden sizi iyi oyuncuları iyi oyuncularla eşleştiriyor? Çünkü iyi oyuncular kötü oyuncuyla eşleştiği zaman kötü oyuncu on beş dakika sonra oyunu bırakıp gidiyor.
Ama o kötü oyuncu gidip başka bir kötü oyuncuyu ya da gelip bu çalıya yatıp beni vurduğu zaman ne oluyor? Aa diyor, win aldım, bir maç daha atayım. Bunlar hep strateji yani anlayacağınız. Oyunlar her zaman kötü oyuncuların iyi oyuncuları vurmasına yönelik, özellikle Battle Royale oyunlar, P U B G gibi oç oyunlar bu stratejiyle ilerliyorlar. Full. Yani adam oyun iyi olmuş mu? Oyun dengeli mi? Oyun yok bilmem neresinde bir sıkıntı var mı? Bug mı var? Yok yatan adam mı gözükmüyor? Ona bakmıyor ki. Oyuncu sayısı, oyuncu sayımı ne arttırıyor? Ben ne kadar, nasıl daha çok para kazanırım? Buna bakıyor. Anladım. Şaka mıydı o? İki vuruşta geldiğim hal. Yersin böyle. Sikik piç seni. Hey hey hey. Siktir git şimdi. Allah'ım yarabbim. O iki mermide beni getirdiği hal normal mi bu adamın? Oğlum yine headshot yiyordum. Bu hile mi? Şey smoke'um da yok ki, atamıyorum. Bir saniye. Oğlum madem böyle eğimin var niye orada? Dur gitme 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 gitme. Ay senin ben araba kere. Adam kulübenin içindeydi. Kulübenin dışına çıktı. Yere yattı ve patır kütür beni vuruyor. Bir ayağa kalkıp bakacak açım olsaydı yerde yatıyordu. Tıklardım kafasına da. Ben bu kaskı kaybedeceğim gibi ya. Oğlum bu çocuk herkesi vuruyor ya. Ah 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 o adımı niye attın ya?
Headshot mı yedin sen? Çok drive-by yemelik yerdeyim ya. Baba bu çocuk her attığını neden vuruyor ya? Yine başladı herkes beni darlamaya. Arkama da durdu o araba. Onun için buraya kaçtım. Eve durdu. Heh, sen de sık. Ya burada bu kadar adamsınız ama bana mı sıkacağınız sadece? Öldü mü o öldü. Kimdi o? Arabaya binip gitmek istiyorum da bindiğim gibi vurulmak da istemiyorum. Arabanın lastiği yok, hızlanmıyor. Araba pert, ben pertim. Baba bize ne oldu? Heh, arkama duran araba da buydu işte. Lan tutamaç yoktu değil mi? <laughs> Ya abi Oy. Chat niye böyle bir mekanik var? Allah aşkına bir bana şu an bu yaşanan mekaniği anlatsın. Şu an mesela bu gazda araba çalışmayacak. Bak. Gitmiyor. Baba neden ya? Allah aşkına bir tane Allah aşkına kim dedi bunu yapalım diye? Kim? Ne? Amaçlanan şey ne acaba? Burada amaçlanan şey ne? Bir önceki maç oyunun sonunda üstüme iki tane red zone attı. Küçücük circle'da. Tam olduğum yere ortalayıp. Şimdi de yani neden böyle bir mekanikler zinciri silsilesi hocam? Lütfen ya. Ya kim bunu Allah aşkına kim dedi bu mantıklı bir şey ya? Ya toplantı yapılıyor şirkette. Herkes oturdu masaya.
Ya biz şöyle bir şey mi yapsak? Red zone ama araba çalışmıyor.
Bir, bir de şey de yok. A, A var. Ulan Red Dot bug'lı. Red Dot gözükmüyor biliyor musunuz? O az önceki alanın içinde hem araba çalışmıyor hem de Red Dot açarsanız e, Red Dot'un ortasındaki noktayı görmüyorsunuz. Ama altı x ile bakarsanız, holo ile bakarsanız görüyorsunuz. Şey mi dedi birisi?
Ee, bir tane alan olsun. Hani red zone gibi ama red zone değil. Bomba yok. Araba çalışmayacak içinde.
Şey mi oldu orada? Oh, oh my god man! Böyle bir alkış kıyamet mi koptu ara acaba? Nasıl bu fikir ortaya çıktı ya? Nasıl kabul edildi falan çok merak ediyorum ya. Beni bir keşke şey yapsalar, bu kararların alındığı bir toplantıya soksalar. Geçen gittiğimde P U B G çalışanlarıyla toplantı yaptım da. Yani sadece biz söyledik, onlar dinledi ve yapacaklarını da sanmıyorum söyledik, söylediğim şeyleri de. Önemli olan değil. Bana benim bu kararların alındığı toplantıya girmek istiyorum ben ya. Ne oldu acaba? Orada böyle oh my, böyle sanki atom parçalamış gibi bir şey mi oldu ya da şöyle de yaşanmış olabilir. Toplantı yok ortada hiçbir şekilde. Sadece bir tane adam var. Hemen ha, bunu böyle bir şey ekleyeyim dedi ve ekledi. Ya moruk şuraya böyle bir şey mi attırsam ya dedi ve attırdı, unuttu bence kaldırmayı da. O da olabilir bak. O bence daha normal, mantıklı bir tercih, seçenek. Bir tane adamın yanlışlıkla onu oraya koyması ve kaldırmayı unutması şeklinde de yorumlanabilir hocam. Burada çok kill alacağız. Ben burada duracak bir yer arıyorum da. He, drive atıyor şu an bak. Lan bir tamir kiti var ya şu an beni yeniden hayata döndürür ha. Ulan keşke burada uçsaydın. Nerede uçtun? Aha, atladılar.
Ee, tutamaçın yok. Harikasın. Bunları at. Bunu, bunu, bunu. Oh shit man. Okay. Bunu, bunu. Ee, bunu at. Bunu al. Reload attık. Extended var. Ondan var. Ondan var. Biraz daha mermi. Let's go. Buradan çok kill alabilirim ya. Burada backstep de yiyebilirim ama. Allah büyük. Bakalım hangisi yaşanacak. Ben az çok tahmin edebiliyorum. Baba bir kişi göreyim ya. Şu arkadan az önce sniper'la birine tıklayan biri vardı ya. O bana da tıklayabilir. Ondan bir gergin. Aha. Tamam. Burada iki tane daha var. Gazın içindekini bir kere göreyim sadece. Bir tane mermi atacağım ya saat ona. Gazın içindeki galiba gaza öldü. Ama bu gaz çok vurmuyor. Gaza da ölmemiş olması lazım aslında. Aha ölmemiş. Smoke bitti bu arada. Ya gaza mı öldün gerçekten ya?
Oğlum benim bu yeleğin ne yapacağız böyle? Kaska bir mermi gelse kırık. Yeleğe bir mermi gelse kırık. Kalbim zaten kırık. Kirik kalp otuz bir. Hocam arabasız diyorum. Hızlıca diyorum. Hmm. O adam drop'u gördü mü? Bir de bu maç, bu oyundaki buraya verdiği zaman circle'lar niye hep burada bitiyor? Bizim de geçen burada bir oyunumuz vardı hatırlıyorsanız. Ben köprünün bu tarafındaydım. Diğer tarafına vermişti. İkinci olmuştuk. Benim üç x'im yok ya tüh. Onun elindekinin büyüğünü buldum. Ha. Az önce M K on iki ile birisi kill aldı mı chat? D M R'la. Birisi soldan... Aha yok almamış tamam. Oğlum niye kimse vurmuyor? Oğlum oyuncular nerede ki? Köprüde adam olması lazım bu arada. İki oradaysa bir benim. Drop düşüyor sandım şu kırmızı şeyi görünce. Baba sen bir kere bana göstersen ben seni vursam şu tepeye çıkıp diğer adamı da vursam. Harika olacak planım bu ama. Sen... Oğlum birini vurdu lan o yine. Aha.
Oğlum ya ne oluyor bu oyunda ya? Eskiden böyle değildi oğlum bu oyun. Aa! Oğlum vallahi bu oyun eskiden böyle değildi. Ne oldu ya? Bir şey diyeceğim. Benim şu önümde adam var. O beni vurmazsa win alacağım ama vurur mu bilmiyorum. Ya win almak istiyorum ben ya. Son zamanlarda o kadar güzel oyunlar oynadım ve hepsinde böyle üçüncü, beşinci, ikinci oldum ki. Ben artık win almak istiyorum ya. <clears throat> Boğazım acıdı bak. Duygusallaştım. Ya şu gitsin abi ölüler artık. Ya şimdi bir şey diyeceğim. Buradan da adam gelebilir. Ay yo gelemez ya. Yo yo. Ya köprünün altından dolaşacak da şu gaza girecek de mümkün değil. Ya mümkün gerçi söz konusu bizim oyunsa da. Yoktur ama orada adam. Bak biri bu. Biri bence sıktığı adam solumda. Bence diğeri de önümde. En korkutan beni önümdeki. Buradan kontrol etmek istiyorum orayı da. Çok çok problem orası. Neyim var benim? üç bombam var. Harika. O ne bir şey oldu ha. Ya şu düşen şeyler, yapraklar gitsin artık ha. Nasıl yani? Bomba da atarsın sen şimdi.
Abi bırak adamları, şimdi yeni kapıya geliyor musun?
Baba dur, nasıl bırak? Yeni kapıya daha var. Adamlar şu an önümde. Bir kere göreyim mi seni ya? Bir de S M G'si var, korkutuyor beni bu adam. Hadi buyur. Ben şimdi ona rushlamak zorundayım. Ya niye hiç rahat oyunum yok ya? Sağdaki koştu.
Ağaca çarpma, ağaca çarpma. Çarpmadı. Bir şey diyeceğim, oranın üst katı yok değil mi? Var mı? Hadi buyur. Baba şu kadarcık alanda dört kişi ne yapıyoruz? Ulan en zor durumda olan adam bizim şu önümüzdeki adamdı. En güzel durumda olan da o kaldı şu anda. Öldüm. Mümkün değil buradan win. <laughs> Oğlum bu salak adam bu tarafa doğru sıkıyordu. Allah'tan ses verdi, ben adam burada sanıyorum. Bir de o flash beni nasıl o kadar uzun süre niye kör etti? Aa! <laughs> Oğlum bir şey diyeyim, oraya nasıl çıkılıyor? Ben buranın üstü olduğunu bilmiyordum, biliyor musunuz? İçeride merdiven yok. Var mı? Burada yok. O tarafta da yoktu. E nasıl abi? He, Abi. Ulan ben de diyorum oyun bittiği zaman buradaki adamlar nasıl herkese sıkıyor, nasıl sıkıyor? Aşağıdan o kadar yer nasıl gözüküyor diyordum. Abi adamın pozisyona bak ya. Çok sıçırttı ama oyunun sonu çünkü yani berbattı yani pozisyonum. Hepsiyle ben fightladım anasını satayım. on altı killi. Lanet olasıca harika bir galibiyet. Sevgili YouTube. Like atıp yorum bırakmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarımızda görüşene dek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.